1 ve 2. sorular aşağıdaki diyaloğa göre cevaplandırılacak. Hangisini röportajı yapan kişi yani gazeteci Sergen Yalçın'a sormayacaktır? Merhaba arkadaşlar. Konuğumuz en iyi futbolculardan Sergen Yalçın. Sergen Yalçın hoş geldin, nasılsın? Teşekkürler, her şey yolunda demiş. İlk sorudan sonra İstanbul'da 1972'de doğdum demiş. Yani ne zaman ve nerede doğdun? Diğer sorudan sonra şu ana kadar 105 gol attım. Gerçekten iyi bir forvettim. Yani buradaki sorumuz hangisi olacak? A şıkkı. Kaç gol attığını hatırlıyor musun? Son sorudan sonra mahallemizdeki yerel bir kulüpte oynuyordum. Beşiktaş'taki antrenörlerden biri beni gördü. Sonra maceram başladı. Beşiktaş hayalimdi. Hayalim gerçekleşti. Yani burada D şıkkı futbola nasıl başladın olacak. B şıkkında did any referee show you red card? Herhangi bir hakem sana kırmızı kart gösterdi mi? Bu soru sorulmayacak. Sergen Yalçın kaç tane gol attığını hatırlamıyor demiş B şıkkında. Hatırlıyor, 105. Başarılı bir handbolcuydu. Hayır, futbolcuydu. Beşiktaş'ta futbola başladı. Hayır, mahallesindeki yerel bir kulüpte başladı. Şu an 50 yaşının üstünde. Evet, cevabımız A şıkkı. 1972'de zaten doğmuştu. Hangisinin cevabı mailde yoktur diye sorulmuş. Burada gönderilen kişi Ashley. Sevgili Ashley demiş. Dün kitap fuarındaydım. Kitap aldım. Galileo'nun hayatıyla ilgili. Büyük bir bilim insanıydı. Harika bir yaşamı vardı. Kral onu cezalandırılmış. Yani ev hapsiyle cezalandırmış. Neden? Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü söylediği için. Okumak için sabırsızlanıyorum. Bu maili yazan kişi de Betty. Kitap fuarında dün kim vardı demiş A şıkkında. B şıkkında Betty kimin biyografisini satın aldı? Galileo. Kral neden Galileo'yu cezalandırmış? Çünkü dünyanın güneş etrafında döndüğünü söylemiş. Betty biyografiyi ne zaman okumayı bitirmiş? Bunun cevabı yok. Seçeneğimiz D şıkkı. Kim vardı kitap fuarında? Kim gitmiş? Betty. 4 ve 5. sorular konuşma baloncuklarına göre cevaplandırılacak. Who talks about Mark Zuckerberg's education life? Mark Zuckerberg'in eğitim hayatı ile ilgili konuşan kim diye sorulmuş. 1984'te New York'ta doğdu demiş Julia.
Harvard Üniversitesi'nde okumaya başlamış 2002'de ama mezun olamamış. Charles bahsetmiş. Cevap A şıkkı. 2004-2005 yılları arasında Facebook kurdu. The Students of Harvard, Harvard öğrencileri kendi bilgilerini ve fotoğraflarını girmiş, arkadaşlarını bulmak ve görmek için diyor burada Nancy. Son olarak Vilma, 3 milyar aktif kullanıcısı var bugün Facebook'un ve değeri 600 milyar dolar demiş. Mark Zuckerberg'in hayatıyla ilgili hangisi doğrudur denilmiş bu sorumuzda da. 2002'de Harvard Üniversitesi'nden mezun olmuş. Hayır, 2002'de okumaya başlamış ama mezun olamamış. 1984'te New York'ta doğdu. Evet, Julia bu bilgiyi veriyor. Seçeneğimiz B şıkkı. Mühendislik okudu üniversitede. Öyle bir bilgiden zaten bahsedilmiyor. Oscar ödülünü aldı Facebook kurduktan sonra, yanlış. 6 ve 7. sorular metne göre cevaplandırılacak. Hangisi doğrudur denilmiş bu sorumuzda. Halit Akçatepe 1938'de İstanbul'da doğdu. Özel Saint Benoît Lisesi'nden mezun oldu ve birçok popüler filmde oynadı. Belki 70'in üzerinde. Çoğunlukla eğlenceli filmlerde oynadı. Hababam Sınıfı gibi. İlk filmi değildi ama en popüler olanıydı. Antalya Film Festivali'nde Altın Portakal Yaşam Boyu Ödülünü kazandı 2012'de. 2017'de vefat etti uzun başarılı bir hayatından sonra. Halit Akçatepe İstanbul'da yaşamış ve öğretmiş Saint Benoît Lisesi'nde, yani öğretmenmiş. Yanlış. Oscar ödülünü almış ki 2012'de, yanlış. Başarılı bir oyuncuydu. Özellikle komedi filmlerinde. Kesinlikle cevap C şıkkı. Hababam Sınıfı ilk filmiydi. Yanlış. En popüler filmiydi. Bu sorumuz yine metinle ilgili. Halit Akçatepe gerçek adı değildi. Gerçek adı Güdük Necmi. Yanlış burada A şıkkı. Güdük Necmi Hababam sınıfındaki adı. 2017'de İstanbul'da doğdu. Hayır, 2017'de vefat etti. 70'ten fazla filmde oynadı. Burada over 70. Evet, 70'ten fazla filmde oynadı. Cevap C şıkkı olacak. Tüm filmlerinde Güdük Necmi'ydi. Yanlış.